Selamlar, ben Ali. Bugün iyi kahve, güzel kahve oyunu oynayacağız. Bu arada bu videoyu yan kanal atacağım. Neden yan kanal atıyorsun diye sorarsanız eğer.
Canım istiyor.
Hmm, neyse başlayalım. Bu arada oyunun müzikleri çok tatlı. Dıt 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 falan. Ay, şehre yeni bir bar... Oğlum nasıl seslendim ben bunları? Şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Merhaba. Bu kahve işlerinde ben de biraz yeniyim. Yeni sayılırım. Dükkanım hemen karşıda. Tamam. Adım Macy. Bu da Brawl Stars karakterim acaba? Bu arada tanıştığımda çok sevindim. İlk günün nasıl geçiyor? Hmm, heyecanlandım. Daha bir şey olmadı tabii. Çok heyecanlıyım. Kahve... Oğlum bu benim... Ya okuyun ya o şeyini. Kahveni denemek isterim aslında. Bana bir espresso yapar mısın? Espresso mu? Acı kahve mi direkt? Tüm malzemeler fona mal oluyor. Fon ne kanka? Dolar, para, para diyeyim geçeyim. Ne kadar çok malzeme kullanırsan o kadar çok maliyetli olur. Hmm. Portafiltreyi ötüye doğru sürükle. Tamam. Basılı tut. Bunu tam üçgen yapmalıyız değil mi? Piramit gibi olmalı. Güzel, mükemmel. Tamperi aşağı sürükle. Abi tamam. Bana öğretiyorsun ya. Ha tabii. Çalıştırırsak boşa akar. O yüzden bardağı koyup bu, bu, bunun olayı ne? Soldaki bardakların olayı ne? Kupaların olayı ne? Yeşilde mi? Aynen. Abi ben anlamışım. Abi ben gidiyorum barista olmaya, çok kolaymış. Oyunda bir kristal mantığı falan da var. Vay! Keşke benim kahvenin tadı da böyle olsa. Sınamayı kesin geçersin. Sınama mı? Gerçekten sınama mı? Dünya Kahve Federasyonu sınaması işte. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakında ne olacağını duyarsın. Tamam. Şimdi gitmem. Tamam. Teşekkürler. üç saat sonra geldi lan müşteri. sekiz saat. Açıldığına çok sevindim. Yeni kafeler denemeyi severim. Rica ederim. İşe gidiyorum. Espresso olsun. Ha, daha hemen başka bir bok bilmiyoruz. <laughs> Sadece espresso yapabileceğiz. Ve ve piramit gibi ol. Mükemmel. Tamperi portofiltreye sürükleyelim. Ve yeşilde durduralım. Durduralım artık, dur. Doğru yaptık bence. Abi dur, seksen altına düşmesin, tamam. bir nokta seksen yedi dolar da bahşiş. Sanırım bu güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olacak Paris'te. Tamam. <laughs> Tamam. Abi diğer kolu ne yapıyorsun? Oo, yeni barista demek. Americano değil. Abi Americano ne? Americano espresso ve yedi ölçek. yedi ölçek mi? Sıcak sudan oluşur. Tüm sıcak içerikler için kupa. Aynen kupa. Bunun mantığı da sıcak içerikler içinmiş. Espresso sıcak değil mi lan zaten? Tamperi aşağıya sürüklü. Tamam. Aynı şeyi yapıyoruz da. Ben bunu yeşile durduramam ki. Bu yarısı doldu. Emin misin? Buraya getirelim. Ve belki ben soğuk americano içeceğim. Büyük bardaklar dokuz ölçek sıvı tutar. Her bir çentik bir ölçüye denk gelir. Çentik yok şu an.
Böyle basılı tutayım, taşmasın abi bu. Tamam, taşmamış. Abi yüzde altmış lan. Uzun zamandır bakın ya, tamam. Müşteri müşteri abi üç saatten beri. Lan bu dilenci değil miydi pizza, pizza oyundaki? İsmin nedir? Sana ne lan? Ee, ismim Benten. İsmim Michael Kaiser. Michael Kaiser kim diyorsanız lütfen videomdan çıkın gidin. Tanıştığıma sevindim Michael Kaiser. Tamam, bana Kaiser'di. Ben Teddy, seni kahve şehrine rüzgar hangi rüzgar attı? Kahve. <laughs> Tamam ya. Abi orada boşluk koyamıyorduk o yüzden. <laughs> Birleşmiş. Abi bu çok ne diyor? Neyle geldim? Yüzerek geldim kanka. Neyle geldim? Hım bilmiyor musun? Vay ilginçmiş. Belki falan ha. Ya bana ne oğlum trafikten? Bak bu adamla konuşana kadar akşam oldu. Kahve falan da almadı fakir. Bu hala fakir bu pizza oyundaki. Gerçi sonradan zengin oluyordu lan bu adam <laughs> diye hala değil fakir. yüz dolar kazanmışız ve yüz yirmi ne lan bu? dört tane de bir şey. Buz küpü. O artık Iced Americano falan yapabileceğiz. Gerçek adam Cold Brew. Zift. Man. Evet. Kahve haberi hoş geldin. Yine bunlar ya. Pizza oyundaki gibi. En sıcak ve en iyi kahve haberlerimiz haberinin tek adresiyiz. Ben niye konuşamıyorum? Günün bülteninde kasabaya çalkalayan yeni baristalara dair dedikodular var. Çah yani kahve federasyonu mu ne bu? Kah olarak kahveleri tatmayı iple çekiyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Okey. Bunu izleyeyim mi ben? Bence izleyeyim ya. Abi maymun çıkıyor ekrana. Oyun ne demek istiyorsun? Daha fazla ihtiyacım yok daha. Oyun teklif falan sunuyor. Paralı hocam ben free to play bir oyuncuyum. Geç kaldın. Barista D K V ama D K V <laughs> sınavları yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kahvemi tam iki hafta önce açtım. Böyle de garanticiyim. Bana ne lan? Sevindim diyeyim abi. Ya çok boş adama benziyor ya. Okumayacağım. Kahvenin için isim düşündün mü? Düşünmedim lan. Otistik kahveci ha. Anca bu olsun. Mükemmel mükemmel. Oo harika. Benim şöyle Carl's Cafe. Ben de Carl oluyorum. Bana ne lan? Bilmek istemiyorum abi hiçbir şey. Kahvenin açtığı işini biliyor muydun? Kahve çiçeği. Evet işte zaten orada yaşıyor. Mal mıyız biz? Bir espresso alayım. Bok alır. Bu adamı sevmedim ya. Şöyle bir piramit yapalım. Mükemmel bak, çok profesyonelim ben ya. Biraz hızlı ol. Dur lan böyle ha. Tamam, Amerikan ka kaçtı. Kitabına uygun bir içecek. Etkilendim barista. Biliyorum. Saat kaç? Saat kaçmaz. Lütfen videoyu terk etmeyin ne olursun. Karl mıydı o? Yok. Annen. Seninki ne birdin? Ne abi ne ne anlatıyor? Seninki ne dediğin falan. Bir buzlama konu lütfen. Bu ne oğlum, su lan bu. Hocam camdan daha şeffafım.
Bu da yavaş ya. Tam tampiri aşağı sürüldü. Tamam anladık. Aynı şey. Bu defa soğuk su dökeceğiz ama. Ya bu defa bence soğuk su dökeceğiz. Ha büyük içecek iki kepçe. Ben on kepçe alacağım. Sıcak su bence <laughs> diyormuşum. Çatlıyor falan değil mi? Burada sıcak su koyabilsek, koyunca ne oluyor? Çatlıyor mu birdenbire bardak? Yine en sevdiğin barista sen olabilirsin ama sanırsam yok öyle bir şey ya. Direkt sadece soğuk koyabiliyoruz. Oo, denizden gelinmiş. Şehirde yeni bir kahvenin açıldığını duydum. Güzelmiş. Bir espresso alayım. Espresso aynı kolay zaten ama en az para getiren. Bir dakika bak. Kaç para gidiyor bunu yapınca? yüz elli dolar var. Lan! Oğlum sekiz yüz dolara gidiyor. Zaten on dolar kazanıyoruz biz. Ne anlatıyorsunuz lan siz? iki dolar çarımız var bizim. Ne oluyor lan? Bir de buradan dört dolar falan çar yapıyoruz. Oğlum espresso. Buzlu su mu alayım? Buzlu su mu alayım? Şöyle bir şey mi? Lan sıcak su verdim sana da. <laughs> Kel pislik. Oo, buz gibi ve enfes. Doğru yaptık sanırım. Buzlu su oğlum iki dolar verdi adam. Evet, ikinci gün on üç dolar kazanmışız. Azmış. Tam yağlı süt. Oo, böyle mükemmel. Öneriler ne lan? Basamıyorum direkt diyor yeni güne geç. Bu sınav ne acaba ya? L G S gibi bir şey mi? <laughs> Bu eleman, bu üçlü. Hiçbir şeye benzemiyorlar. Usta barista Max Max Schomer, tat profesörü Judy Bean ve kahve ünlüsü Oscar Braveman. İsimlere gel ya. Kahve çekirdeği uzmanı Joe kaldı. Kaldi mi? Joe kaldı. Ben sanırım Joe kaldı yani. İzleyelim abi. Daha fazlasında gözümüz yoktur ha. Bu kim lan? Çeko geldi. Buranın sahibi sen misin? Hmm, namını duymuştum. Haraç mı kesmek istiyor lan bizden? Aleyküm selam diye. Adım ben. Oğlum selam verdim. Aleyküm selam desene lan. Adım Benji. Benji mi? Uygulamaları geliştiriyor ve ve Espresso mağazasını <laughs> işletiyorum. Kısa zaman önce sen de oradan süt almıştın. Rica ederim bu arada. Kanka bir yürü git. Süt çökertme potun olduğunu olmadığını görüyorum. Olduğunu görüyorum. <laughs> Merak etme, o sorunu hemen çözeceğim. En yeni müşterime hediyem olarak düşün. Tekrar rica ederim. Güzel. Süt ibriği. Yok yok obru. Artık latte de yapabilirsin. Abi latte de geldi has. Ne yapmam lazım oğlum? Cidden zorlaşıyor oyun. Tamam bana da kupa kullanıyoruz bunda da. Sıcak Amerikan sıcak latte kupa kullanıyoruz. Tamam soğuklarında da normal bardak kullanacağız. Video on dakika olmuş. Tabi ben kesiyorum.
Evet, şuraya koydum, ne yapayım? Süt. Abi direkt ekleyeyim bardağa. Bu ne oğlum? Yukarı kaldır diyor. Abo, yukarı kaldırıyoruz. Bir de daha da yukarı kaldırıyoruz. Çok boktan bir sesi var. Bir yukarı kaldırıp sonra tekrar kaldırıp bu, bu soldaki da bir maksimum olunca aşağı indiriyor sanırsam. Bir yana döküldü lan, ne oldu? Abi düşmesin altmışın altına, tamam. Oo, üç dolar verdi. Dürüst olayım, bu çok iyiymiş. Biliyorum. Biz biraz böyle egolu bir uçum lan. Of, bugün trafik çok fena. Buraya gelene kadar canım çıktı. Bir latte alabilir miyim? Böyle yukarıdan bakıyor. Ne istemişti lan sen? Latte abi. Latte çıkardık, herkes onu isteyecek ya. Ses çok fazlaymış. Peki şunu dolduralım hazır. Aynen. Tabi koymayalım yoksa bura taşacak yani. Şöyle yapıyoruz. Nasılydı lan? Nasılydı hocam? Bak nasıl değil, nasıl iyi. Oba nasıldı bu? <laughs> Bu böyle sabitleniyor oraya değil mi? Aynen. Bitti. Çizimde trafik neydi lan? Değdi falan dedi sanırsam. Zürafa abla geldi. Markette süt kalmamış. Bana bir kupada süt ısıtabilir misin? Yanına da bir shot espresso. Ne? Bir espresso ve bir kupa ılık süt. Latte gibi ama ayrı ayrı. Yan. Ha ha. Lan biz <laughs> bir espresso yapalım. Elimin tersine geçirecektim de. <laughs> Müşteri yani. Çöpe atabilir. Çöpe atsam ne olur lan? Şunu, şunu be abi. Ilık süt. Şunu o zaman yapacağız. İlik olsun, sıcaklaşsın diye. Lan zaten uzun sürüyor be. Oğlum deterjan falan mı lan bu çöpü? Biz buna <laughs> ne koyuyoruz abi? Tamam geldi işte. Bu, bu, bu nasıl bu? Aynı boyuttalar mı yani? Lan düştü seksen altına ya. Üç buçuk. Güzel. Teşekkürler varsa. Teşekkürler, bir de gelme ama. Oha, Tuna Tavuz geldi biraz ama, ama zenci versiyon. Burada yenisin demek. Sana lan yeniysem. Americano yapmayı biliyor musun bakalım? Americano hocam, biz kitabını yazdık Americano'nun. Sıcak soğuk mu Americano? Hangi Americano var? Aa, burada tarifler varmış. Portofiltre. Abi espresso ne olduğunu biliyoruz biz. Başka tarif yok mu lan? Americano yani buzlu demedi, normal Americano sıcak sanırsam kupadaki. Şu kupalar niye azalmıyor lan hiç?
Abi kötü yaptık ya. Neyse bu adam. Bence adam çok şeymiş, o yüzden tadını anlamaz bile. Dur lan, Americano latte değil. Americano daha rahat. Yani direkt sıcak su, su koyuyorduk. Değil mi? Orada video buraya kadar izleyenler aşağıya Americano yazsın ve hiç kimse demesin ne olduğunu olayın. Hayallerimin baristasısın. Sen çok benim hayalimdeki <laughs> değilsin. Zorba bir baristayız. <laughs> üç level olduk. Wow. Oyun yarılı kaydı. Ya kaydetsin tamam. Bugüne bu kadar yeter bence. İzlenmezse bu arada ana kanalına atacağım. <laughs> Evet, bir şerefsizlik yapın. O yüzden izleyin. Oğlum ana menü nasıl canacağım? Neyse. Benle bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayanı yerim. Gerçekten şakam yok bu arada.